Herkese sevgiler saygılar, ben Hakan. İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. Bim Market'in resmi katalogtan olan dört Mart Salı gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini içeren tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlayalım. Maret markasından dana kangal sucuk gelecek beş yüz gramlık paketindeki fiyatı yüz seksen dokuz lira olacak. Sultan Et markasından dana kaburga füme eti gelecek altmış gramlık paket fiyatı altmış dokuz lira olacak. Ramet markasından soslu dana döner geliyor üç yüz gramlık paketindeki fiyatı yüz on beş lira olacak. Aytaç'tan jülyen doğranmış dana sosis gelecek iki yüz gramlık paketindeki fiyatı seksen dokuz lira olacak. Ramet'ten dana dilimli Macar salam gelecek yüz elli gramlık paketindeki fiyatı kırk dokuz lira olacak. Yörükoğlu'ndan yarım yağlı süt gelecek bir litre paketindeki fiyatı yirmi dört doksan olacak. Yörükoğlu'ndan tam yağlı süzme peynir gelecek dokuz yüz gramlık paketindeki fiyatı yüz yirmi dokuz lira olacak. Yörükoğlu'ndan yarım yağlı yoğurt gelecek beş kilogramlık özel kovasındaki fiyatı ile yüz elli dokuz liradan satışta olacak. Yörükoğlu'ndan kakaolu çilekli ve sade süt çeşitleri gelecek yüz seksen mililitre paketlerindeki adet fiyatları ile sekiz elliden satışta olacaklar. İçimden yüzde üç yağlı geleneksel lezzetli kaymaksız doğal yoğurt gelecek üç kilogramlık özel kovasındaki fiyatı ile yüz on dokuz liradan satışta olacak. İçimden ayran gelecek iki litre özel şişesindeki fiyatı elli dokuz lira olacak. İçimden üçlü avantajlı paketinde labne gelecek satış fiyatı yüz dokuz lira olacak. İçimden bir başka ürün olacak farklı bir tat arayanlar için mangolu ve portakallı kefir gelecek bir litre özel şişesindeki fiyatı ile elli yedi elliden satışta olacak. Akpınar'dan tam yağlı taze beyaz peynir gelecek dört yüz elli gramlık paketindeki fiyatı doksan dokuz elliden satışta olacak. Sekten süzme yoğurt gelecek dört yüz gramlık paketindeki fiyatı kırk yedi elli olacak. Sekten naneli ayran gelecek üç yüz mililitre bardaktaki fiyatı on bir elli olacak. Murat Bey'den lor peyniri gelecek beş yüz gramlık paket fiyatı kırk beş lira olacak. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ülker'den ballı sürme peynirli gelecek yüz seksen gramlık paket fiyatı yirmi dokuz elli olacak. Aytaç markasından donuk halde çerkeş dana ızgara köfte ve maydanozlu dana köfte çeşitleri gelecek beş yüz gramlık adet paket fiyatları ile iki yüz on beş liradan satışta olacaklar. Fisten donuk halde ince çıtır patates gelecek bir kilogramlık paketindeki fiyatı yetmiş dokuz lira olacak. Fisten yeni ürün geliyor donuk halde bezelye olacak bir kilogramlık paket fiyatı altmış dokuz elliden satışta olacak. Tadı Tam'dan donuk halde mozaik pasta gelecek paket fiyatı seksen dokuz lira olacak. Fresh Haven'dan donuk halde katmer gelecek yüz otuz beş gramlık paket fiyatı otuz dokuz elli olacak. Ülker Dankek'ten Hindistan cevizli mini kekler gelecek yüz altmış gramlık paketindeki fiyatı yirmi dokuz elli olacak. Çaykur'dan yüzde yirmi iki indirimli kamelya siyah çay geliyor bir kilogramlık paket fiyatı ile yüz yetmiş beş liradan satışta olacak.
Lipton'dan limon aromalı buzlu çay geliyor iki litre özel şişesindeki fiyatı ile otuz sekiz liradan satışta olacak. Nestle markasından bin dokuz yüz yirmi yedi ekstra sütlü çikolata geliyor altmış beş gramlık paket fiyatı kırk bir lira olacak. Milka'dan damla çikolatalı mini kurabiyeler gelecek yüz on gramlık paket fiyatı otuz sekiz lira olacak. Züber Nutsilla şeker ilavesiz kakaolu fındık kreması gelecek üç yüz on beş gramlık özel cam kavanozundaki fiyatı ile yüz yetmiş beş liradan satışta olacak. Keyifçe'den sade ve nar aromalı Antep fıstıklı fitil lokum çeşitleri gelecek paket fiyatları altmış dokuz elli olacak. Antebella markasından yüzde elli kajulu kaju kreması gelecek iki yüz gramlık özel cam kavanozundaki fiyatı seksen dokuz lira olacak. Doktor Oetker'den ikili paketlerinde tavuk göğsü ve sakızlı muhallebi tatlı çeşitleri gelecek adet fiyatları ile otuz iki elliden satışta olacaklar. Buno'dan üç katlı kakaolu ve sade pasta keki çeşitleri gelecek adet fiyatları ile yetmiş iki elliden satışta olacaklar. Sleepy Bionatural'den yirmi uzun günlük otuz ikili uzun hijyenik pedler gelecek paket fiyatı yetmiş beş lira olacak. Ago Baby'den bebek bezi çeşitleri gelecek adet fiyatları ile iki yüz yirmi dokuz liradan satışta olacaklar. Bunny Baby'den üçlü avantajlı her paketinde elli iki adetli aile ıslak havlu gelecek paket fiyatı elli iki elliden satışta olacak. Yumoş'tan Comfort Spray gelecek dört yüz elli mililitre özel şişesindeki fiyatı ile doksan dokuz yetmiş beşten satışta olacak. Fairy'den ilk kez BİM Market'te satışa sunulacak yeni ürün gelecek yüz adetli yüzey temizlik havlusu doksan dokuz liradan satışta olacak. Vernel'den gülün büyüsü ve sensitif çamaşır yumuşatıcısı çeşitleri gelecek beş litrelik bidonlarındaki adet fiyatları ile yüz yirmi beş liradan satışta olacaklar. Domestos'tan biyoaktif mutfak kullanımı için yoğun kıvamlı çamaşır suyu gelecek bin sekiz yüz elli mililitrelik özel bidonundaki fiyatı ile altmış dört yetmiş beşten satışta olacak. Porçöz'den çok amaçlı sprey gelecek yedi yüz elli mililitrelik özel şişesindeki fiyatı ile elli beş liradan satışta olacak. Alo'dan beyazlar ve renkliler için toz deterjan gelecek sekiz kilogramlık ekonomik ambalajındaki fiyatı iki yüz doksan dokuz lira olacak. Rinso'dan argan özlü sıvı çamaşır deterjanı gelecek beş litrelik ekonomik bidonundaki fiyatı ile yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Gift Gold'dan amber kokulu lavabo ve fayans temizleyici ovma kremi gelecek beş yüz mililitre şişesindeki fiyatı otuz dokuz yetmiş beşten satışta olacak. Sakura kokulu banyo lifi gelecek yirmi beş liradan satışta olacak. Lips'den dudak dolgunlaştırıcı gelecek on beş mililitrelik özel tüpündeki fiyatı ile elli beş liradan satışta olacak. Gliss'ten sıvı saç kremi çeşitleri gelecek iki yüz mililitre özel şişelerindeki adet fiyatları ile doksan dokuz liradan satışta olacaklar. Naturalo'dan ledli aynalı kutulu makyaj fırçası seti çeşitleri gelecek iki yüz doksan beş liradan satışta olacaklar. Naturalo'dan farklı renklerde takı çantası çeşitleri gelecek yüz yetmiş beş liradan satışta olacaklar. Enci'den el kremi gelecek yetmiş beş mililitre tüpündeki fiyatı ile otuz dokuz liradan satışta olacak.
Enci'den parfüm gelecek yüz mililitre özel şişesindeki fiyatı ile yüz yirmi beş liradan satışta olacak. Enci'den vücut spreyi geliyor yüz elli mililitre özel şişesindeki fiyatı ile altmış beş liradan satışta olacak. Naturalov'dan çoklu ahşap fotoğraf çerçevesi gelecek dört yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Naturalov'dan kum çerçevesi gelecek yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Naturalov'dan bir başka ürün olacak aydınlatmalı dekoratif küre geliyor iki yüz yirmi beş liradan satışta olacak. Garnier'den jel yüz bakım kremi gelecek elli mililitre özel kapaklı paketindeki fiyatı yüz dokuz lira olacak. Garnier'den C vitaminli aydınlatıcı yüz bakım serumu gelecek yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Garnier'den Micellar Water gelecek iki yüz mililitre özel şişesindeki fiyatı ile elli dokuz liradan satışta olacak. Golden Rose'dan maskara gelecek doksan dokuz liradan satışta olacak. Golden Rose'dan stick kontür gelecek yüz yirmi dokuz liradan satışta olacak. Golden Rose'dan aydınlatıcı makyaj bazı gelecek otuz mililitre kapaklı şişesindeki fiyatı yüz yetmiş dokuz lira olacak. Golden Rose'dan powder sabitleyici toz pudra gelecek yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Evet sevgili dostlar, Bim Market'in resmi katalogtan olan dört Mart Salı gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini içeren tanıtım videomuzu hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.